Hüseyin ilginç bir şey söyledi. Abi dedi, e, bu ayağımda dedi bakın dedi koşu ayakkabıları var ayağında, lastik ayakkabılar var. Şimdi dedi yarın dedi babam dedi elbiselerimi almaya geldiği zaman dedi buna bakacak dedi ya oğlumun bir kundurası yokmuş diyecek dedi. Oysa dedi e, üzülmesin dedi. Benim ayakkabım vardı ama bizi apar topar getirdiler dedi. Giyemedim dedi. Onun için dedi babama bunu söyleyin üzülmesin dedi. Böyle psikolojik şeyler filan. Ondan sonra işte infazlar başladı. Ve Deniz'e şeyi giydirdiler. Gömlek giydirdiler. İşte beyaz şey gömleği, idam gömleği yapıyorlar. Deniz'in prangasını çözemediler. Anahtar açmıyor. O anahtarı getirdiler, bu anahtarı falan filan onlar böyle. En son bağırdı orada savcı. Kim ya bunu kilitlediyse yukarıda gelsin buraya dedi. Anons ettiler, onu çağırdılar, getirdiler. Prangayı ancak öyle sökebildiler. Öyle bir pranga ki ayakta yepyeni, tunç bir pranga. Yani e, kalınlığı şu baş parmağımdan daha kalın bir pranga var ayağında. Onu çözdüler ve yavaş yavaş kalktık yerinden, kalktı şeye gittik. E, sehpaya doğru yürümeye başladık. Tam işte oradan çıkarken e, döndü, ben böyle yürüyorum, kendisi yanımda, arkamda da Mükerrem Erdoğan var. Üçümüz beraber yürüyoruz önde. Dedi ki Şekibe ablaya selam söyleyin dedi. Arkadaşlara çok emeği geçti dedi. Sağ olsunlar, teşekkür ederim falan dedi. Onu söyledi. Ondan sonra kalktık, gittik sehpanın oraya. Şimdi böyle bir masa koyuyorlar. Üstünde bir tabure var. Hükümlü çıkıyor masanın üzerine. Oradan da taburenin üzerine çıkıyor. Yukarıdan ilmiyi boynuna takıyorlar. Kendisi çıktı yukarıya, kendi kendine çıktı böyle. Kalktı, konuşmak istedi. Savcı engel olmak istedi konuşmasına. Bu defa orada bahçede o Ali el verdi. Elinde sigara içiyor böyle. Kahraman edasıyla, edalarıyla bakıyor falan böyle seyrediyor infazı. Bırak dedi, konuşsun dedi.
Onun ne maksatla konuşsun dediğini <laughs> bilmiyorum ama herhalde belki kendine göre bir maksadı vardı. Deniz orada yüksek sesle şunları söyledi. Yaşasın Türkiye'nin bağımsızlığı, yaşasın Marksizm, Leninizm yüce ilkeleri, yaşasın Türk ve Kürt halklarının bağımsızlık mücadelesi, kahrolsun emperyalizm, yaşasın işçiler ve köylüler dedi. Bunları söyledi. Şimdi bu sözler aslında kendisinin ve arkadaşlarının dünya görüşünü, amaçlarını, ilkelerini dile getiren sözlerdi. Şimdi infaza geldi iş. Bu defa e, cellat geldi böyle şey edecek, tabureyi çekecek. Bu itti ayağından tabureyi, kendisi infaz yapmak istedi. Tabure döndü, düştü. Fakat kendisi masanın üzerine ayakları da, baş, ayaklar dayandı. Boy uzun, hesap edememişler. İple masa arasındaki mesafeyi şeyde hesap edememişler. Ayakları şeye değiyor. İnfaz yapılamayacak. Bu defa şey bağırdı. Masayı da çek diye bağırdı savcı yardımcısı. Ondan sonra cellat masayı çekti. Çekince düştü. Şimdi bekledik. E, silkmesi bitsin ve şey etsin diyerek, yani can bitsin. on dakika bekledik. Şimdi böyle Mükerrem böyle oturuyor. Ben böyle yanımda savcı, onun yanında e, şey var, imam var. Bir de doktor var. on dakika geçti, hala hareket halinde silkiyor böyle. Şeye dedim ki, doktora dedim ki adli tıpta siz de okudunuz, biz de okuduk. Bu iş bir, bir buçuk dakikada biter diye biliyoruz. Ne oluyor böyle filan dedim. Gitti, nabzına baktı, nabız atıyor dedi. on on beş dakika daha bekledi. Tekrar gitti, tekrar nabız atıyor. yirmi beş dakika ipte kaldı. Sonra cellat geldi. Dedi ki efendim dedi, Deniz dedi iri, uzun, ağır olduğu için dedi biz çift ilmik yaptık dedi. Çift ilmikte dedi şey etmiyor dedi. Kesmiyor dedi. Yani orada bir çok acılı bir durum oldu. İşkence oldu yani falan böyle düşünün.
Söylediğim nedenlerle elli dakika ipte kaldı. Sonra ipi teke indirdiler. Yusuf'un infazı ile Hüseyin'in infazında tek ilmik koydular. Onların infazları böyle uzun sürmedi. Böyle işte sekiz on dakika falan sürdü. Şimdi bir de burada çok önemli bir şey var. Deniz'in oturduğu başgardiyanın koltuğundan pencere de dışarıdaki sehpa görünüyor. Şimdi Deniz asıldı, infazı yapıldı. Yusuf'u onun yerine getirdiler. Hatta biz içeriye gidip Yusuf'u getirmek için tekrar içeriye gittim ama ben dedi gördüm dedi, duydum, dinledim dedi Deniz'in konuşmasını dedi Yusuf. Şimdi yani arkadaşının infazını seyrettirdiler ona. Yusuf infaz edilirken de Hüseyin'i getirdiler. Hüseyin seyrettiler onu. Yani böyle bir işkence. Yusuf'un infazı yapılırken infaz sırasında o tuvalete gitmek istedi. Ve e, orada bir albay vardı. O dedi ki dikkat edin dedi, belki kaçar dedi, intihar eder falan dedi. Böyle. Sonra biz dedik ki böyle bir şey olmaz dedik. Lüzumsuz laflar ediyorsunuz falan dedik. O albay daha önce Hüseyin'in odasına giderken bana şunu söylemişti. Dedi ki e, bunlar dedi dini merasimi kabul etmediler. Müslüman değillermiş dedi. Ben de dedim ki o kendilerini ilgilendirir dedim. Yok yok dedi. Sizi de ilgilendirir dedi. Siz aynı kafadasınız dedi. Ben başka cevap vermedim kendisine. Orada gecenin o vaktinde olay çıkarmak istemedim. Hüseyin orada gerçekten Yusuf kendisi yapamadı ama çeviremedi şeyi. Hüseyin infazı kendisi yaptı. Yani şeye tekmele, tekmeledi ve tabureyi düşürdü. Kendi kendine infaz yaptı Hüseyin. Şimdi tabii son derece üzgünüz bu olaya, üzgünüm. Yani üzün, üzgünüm demek hiç ifade etmez duygularımı. Çünkü suçsuzluklarına inanıyorum. İnsan olarak kendilerini seviyorum. Ve haksız yere, adaletsiz yere, salt böyle bir takım egemen çevrelerin O sıkı yönetim ilan etmeleri ve kalkıp işte kendilerini haklı çıkarmaya çalışarak o çocuklara idam verilmesi gibi bir durumla karşı karşıyaydık. O gece infazdan sonra ben üç ay uyumadım. Üç ay uyuyamadım. Uyku girmedi gözüme.